Takım oyunuyla karşınızdayız. Değerli futbol severler, az önce, saniyeler önce e, Michel Donald'ın kaydettiği golle e, Malatyaspor, Yeni Malatyaspor, B T C Türk Yeni Malatyaspor Fenerbahçe karşısında bir sıfır yenik durumdan iki birlik üstünlüğü yakaladı. Üstelik oyun alanında on kişiyle mücadele ediyor Malatyaspor. Evet, e, karşılaşmanın altmış beşinci dakikasında Gökhan Töre ikinci sarıdan kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Bu arada Fenerbahçe beraberliği yakalıyor değerli futbol severler. Fenerbahçe beraberliği yakaladı Kadıköy'de. Eğer yanlış görmediysem Vedat Muriç kendisinin ve takımının ikinci golünü attı ama bir kez daha bakmak lazım. Kadıköy'de ağır darda goller. Sol taraftan kale sahasına doğru bir orta vardı. Son dokunan Vedat değil mi Emre?
Evet Vedat.
Vedat Muriç kendisinin ve takımının ikinci golünü, o mu Ozan mı? Bir kez daha bakalım.
Ozan.
Ozan dokunuyor. Vedat asisti yapıyor.
Offside var mı? Offside var mı?
İşte ona bakacağız. VAR'da bir kontrol olacaktır.
Sanki geriden çıktı ama bir daha tekrar bakmak lazım.
Deniz Türüç sol taraftan ortaladı. Penaltı noktası üzerinde Vedat Muriç bıraktı. Ozan son anda tamamlayan oyuncu. iki ikilik skorboardda beraberlik var. doksan artı beş e, işaret edildi ama ama e, video yardımcı hakemin bir incelemesi var. Bir bakacağız. E, VAR'da hayır, geriden çıkmış.
Yok.
Dolayısıyla offside yok. Gol Nizami ve skorda iki ikilik denge var. Şöyle e, enteresan bir maç oluyor. Doğrusunu söylemek gerekirse e, altmış beşte Gökhan Töre e, kırmızı kartla oyun dışında kaldı demiştim. Goller de ondan sonraki bölüme sıkıştı. yetmiş Vedat, seksen bir Yusuf. E, Michel Donald az önce e, seksen dokuzda eğer yanılmıyorsam ve doksan artı bir de hatta doksanda, yani golün santrası yapıldı. Fenerbahçe gitti gol attı.
Evet, gol attı.
E, seksen dokuz doksan diyelim biz onlara. Önce Donald, sonra e, Ozan'ın golleri var. iki ikilik beraberlik var. E, Kadıköy'de son normal süre olarak dört buçuk dakikanın içindeyiz artık. Ee, Yeni Malatyaspor'da Hikmet Karaman cezası nedeniyle tribünde, Hasan Özer takımın başında. Ee, Tahir Hoca iki teknik adamında şu anda heyecanla e, takımlarına müdahale ettiklerini görüyorum. Fenerbahçe e, bir sıfır öne geçmişti, iki bir geriye düştü. iki ikiyi yakaladı ve şimdi üstünlük sayısı için bütün hatlarıyla rakip yarı sahada sarı lacivertli takım. Bu kez atak yönü sağ taraf. Serdar da ileri çıktı. Sağ taraftan e, Nebil Dirar orta hazırlığı yapıyor. Bütün hatlarıyla ceza sahası içi ve çevresinde Fenerbahçe. E, Yeni Malatyaspor'da, B T C Türk Yeni Malatyaspor'da Yine bütün hatlarıyla geriye çekildi. Bir kişi eksik oynamanın da dezavantajıyla. Şimdi ceza sahası içinde gelişen bir atak var. Sol taraftan son çizgi gol pozisyonu. Bir dokunuş, ikinci hamle. Atak tazeleyecek Fenerbahçe. Gustavo ceza sahasına doğru baktı. Ortaladı. Savunma uzaklaştırdı. Orada Mina'nın bir müdahalesi var. Yine sağ taraftan yükleniyor Fenerbahçe. Bir ortada kale sahasında karambol. Ozan bıraktı. Vedat top istiyor. Bir vuruş. O kadar kötü bir vuruş ki. Bu arada karşılaşmanın hakemine bakıyorum. Kale vuruşunu işaret etti. Emre e, dengesini kaybetmişti. Yerde kaldı ve istediği vuruşu yapamadı. doksan artı ikiyi de geride bıraktık. doksan artı üç. doksan artı üçün içindeyiz. Son iki dakikanın içindeyiz diyelim daha doğru bir ifadeyle. iki ikilik beraberlik var. B T C Türk Yeni Malatyaspor. Değerli izleyenler, e, Süper Lig'de yirmi sekiz puanla düşme tehlikesini çok yakından hissediyor. E, Fenerbahçe kırk üç puanda, e, artık görüntü itibariyle beşinci Beşiktaş'la arasında yedi puanlık bir fark vardı maça çıkmadan önce. Eğer burada da puan kaybederse hani Avrupa yolunda da e, amaçsız kalabilir bütünüyle. E, şimdi sol taraftan gelişiyor yine Fenerbahçe hücumu ama e, top oyun alanını sınırlayan çizgilerin dışına çıktı. Son bir müdahale var mı diye bakıyorum. Ferdi'nin orada bir çabası vardı. Evet, köşe vuruşunu kullanacak Fenerbahçe. doksan artı dördü de geride bıraktık. Son bir dakikanın içindeyiz. Sol taraftan köşe vuruşunu kullanmak üzere Emre Belözoğlu. altı oyuncu ceza sahası içinde, bir yedincisi de geldi. Dışarı doğru orta. Kale sahasına doldurulan top. İkinci hamle. Fenerbahçe bütün hatlarıyla rakip ceza sahasında. Atak sağ taraftan sol tarafa doğru döndü. Sol tarafta Emre Belözoğlu aldı topu sol ayağına, yapamadı ortayı. İkinci hamle. Saniyelere bakıyoruz artık. Saniyeler hızla tükeniyor. Gustavo dışarı çıktı. Pasını verdi sağ tarafa. Orada Nebil Dirar, ortası etkili bir orta değil. Savunma uzaklaştırdı, bir kafa vuruşu. Saniyeler hızla tükeniyor. Yeni Malatyaspor bir kontratağa çıkma girişiminde Altay yarı sahasının ortasına kadar geldi. O topu uzaklaştırdı. Son on saniye artık. Son on saniye normal süre olarak. Gustavo baktı arkadaşlarına. Sol kanada doğru. Soldan bindirme de var. Ceza sahasına bir orta. Son bir şans. Bir kafa ve gol. Top ağlara gidiyor Fenerbahçe. doksan artı beşin son anlarında golü buldu. Değerli futbol severler, Kadıköy'de gerçekten uzun süre konuşulacak bir maç. Bu kadar temposuz, bu kadar keyifsiz bir ilk yarı. Hani bir, bir saat kadar altmış altmış beşinci dakikaya kadar uyutan bir maç. Arada pozisyonlar yok mu? Var. Tartışmalı pozisyonlar da var. Bu arada bu kafa vuruşunu kim yaptı? Ozan mı o? Bakıyorum.
Kalabalık içinde Ozan diye gördüm ben. Evet, Ozan e, ikinci golünü attı. Gol ortası da asist de Ferdi'den geldi. Ozan hani kilo aldı falan diye eleştirildi ama bugün iki kritik gole imza attı. Fenerbahçe seksen dokuzda iki bir gerideydi. doksan artı beşte üç iki yaptı skoru. Yine bütün takımın bir araya geldiği, yumak olduğu bir görüntü. Hani sosyal mesafe falan gitti zaten artık bu tarz pozisyonlarda. Ee, karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan e, oyunu yeniden başlatabilecek vakti var mı? Malatyalı oyuncuların gerçekten çok büyük bir üzüntüsü var. Ee, müthiş bir mücadele ortaya koydu B T C Türk Yeni Malatyaspor. on kişi kalmalarına rağmen gol aradılar. Pozisyonlar buldular. Direkten dönen pozisyonlar var. Önemli gol fırsatları var. Umut'un kaçırdığı, Gökhan'ın kaçırdığı konuşacağız. Hem bu takım oyununda hem bir sonraki takım oyununda ve son düdük geldi. Ali Şansalan mücadeleyi bitirdi. Fenerbahçe doksan artı beşte son saniyelerde bulduğu golle B T C Türk Yeni Malatyaspor'u üç iki mağlup etti. beş gollü bir maç. Özellikle son on on beş dakikası nefes kesen bir maç. Gece gündüz gibi bir maç. Bir tarafta yıkılan Yeni Malatyalı oyuncular, diğer tarafta Fenerbahçelilerin sevinci ama hani o sevinç de Malatyalı oyunculara bakarken biraz da temkinli bir sevinç. Ee, doğrusunu söylemek gerekirse Malatya, Yeni Malatyaspor cansiperhane mücadele etti. Son yirmi beş dakikada da on kişi olmalarına rağmen e, bu mevcut puan durumu, şimdi bakıyorum Fenerbahçe kırk altı yaptı. Dolayısıyla hani e, o Avrupa iddiasını da e, son beş haftaya taşımayı başardı Fenerbahçe. Değerli izleyenler, bu kadar sıkıntı yaşadığı maçta e, iki bir geriye düştüğü, seksen dokuzuncu dakikada iki bir geriye düştüğü maçta e, rakibi son bölümde on kişi kalmasına rağmen müthiş mücadele çıkardı. Ama Fenerbahçe'de e, Kadıköy'deki önemli geri dönüşlerden birine imza attı. Sevgili Emre Bol, e, son anları tam bir heyecan fırtınasıydı.
Evet. Ya ben bugünkü e, karşılaşmayı kazandığı için sevinen Fenerbahçeli olduğunu zannetmiyorum. Ben inan şurada maçı seyrederken Fenerbahçe'nin üçüncü golü attığını üzüldüm. Bunu niye söylüyorum? E, çok şükür ki alınacak, haksız yerine alınacak bir üç puana sevinecek kadar kötü bir insan değilim ben. Bugün bunu neden söylüyorum?
Hı hı.
altmış küsuruncu dakikada Gökhan Töre'ye verilen, altmış beşte verilen Gökhan Töre'ye verilen bir ikinci sarı kart var ki biraz sonra Erman Hocam zaten onu yorumlayacaktır.
altmış beş. Hı hı.
Yani sarı kartla ilgisi yok, bırak faulle de ilgisi yok. Ortada hiçbir şey yok bana sorarsan. Gitti Ali Şansalan. Küme düşmemek için can siperhane yarışan, canını dışına takan bir takımın kaderiyle oynadı. Onun için e, şu maçın galibiyetine sevinen hiçbir Fenerbahçeli bana sorarsan e, olmamalı. Ben de sevinmedim. İnan var ya üçüncü golü attığında Fenerbahçe üzüldüm. Keşke dedim en azından berabere bilseydi ki e, en azından bir beraberliği hak eden bir Malatyaspor vardı. Yeni Malatyaspor vardı sahada. Bunun üstüne basa basa söylemem lazım. Şimdi şeyde altmış beşinci dakikaya tekrar geri dönmek istiyorum. Babacığım bir, neden VAR'a gitmediğini şimdi Erman Hoca söyleyecektir, anlatacaktır.
Hı hı.
Çünkü ben şaşırdım. Yani bir gider bakar, bir şey olmadığını görür, sarı kartı geri alır.
Bir uyarı gelmedi oradan. VAR'da da Koray Gençerler var.
Koray Gencerler var. E, gider bakar diye bayağı bir bekledim. Çocuk orada çırpındı. Gökhan Töre çırpınıyor ya diyor, bir git bak, bir git bak, gör. Olmadığını göreceksin.
Omzum geldi sadece diyor.
Yok diyor zaten, biz de görüyoruz.
Omzunu işaret ediyor.
Biz de görüyoruz. Herhangi bir şey yok. Peki o sırada gitti Emre'ye de yalvardı biliyor musun? Emre Belözoğlu yerde yatıyor. Emre Belözoğlu dedi ki ya sen kalk söyle bari. Hani ben anlatamıyorum derdimi, sen kalk söyle. Ya Emre Belözoğlu kırk yaşındasın babacığım. kırk yaşındasın. Sen Fenerbahçe taraftarı için, genç çocuklar için bir idolsün. Ya şurada kalksan desen ki ya hoca hakikaten bir şey yoktu desen kahraman olurdu biliyor musun Emre Belözoğlu? Yani şu maçın kazanılmasına inan daha önemliydi. Hakemler her hafta birilerini doğuruyorlar. Her hafta ligi dizayn etmeye devam ediyorlar. Bu hafta da aşağıyı dizayn ettiler abi. Kimse kusura bakmasın.
Dün de Serdar söyledi bu sözü, biliyor musun? Bak aynı şeyi söylüyorsun sen de.
Evet, dizayn.
Bu yukarıyla mesela dün de bu Beşiktaş'la ilgili değil aşağıyla ilgili dedi Serdar. Sen de bugün yine aşağıya vurgu yapıyorsun. Aşağıya yönelik bir şey var diye.
E şimdi günah yazık günah değil mi bu takıma ya?
Enteresan.
Malatyaspor kaça düştü şimdi? Nereye düştü?
Malatyaspor'un yirmi sekiz puanı var. Yeni Malatyaspor'un.
Rize'nin maçı pazartesi günü.
Ee, şöyle bakıyorum. Yani Kayseri'nin maçı var. Rize'nin maçı var. Üstteki takımlar oynayacak. Kopma ihtimali var oradan. Yani e, zaten e, bir Konya yirmi yedide e, Ankara Gücü, Rize, Kayseri hepsi oynayacaklar.
Hepsi oyun ya.
Yani çıkabilirler yukarı.
Onun için söylüyorum. Yani bu kadar da bir takımın kaderiyle oynanmaz. Kimse kusura bakmasın. Ben tekrar altını çizerek söylüyorum. Fenerbahçe'nin bu galibiyetine sevinmedim hocam. Sen ne diyorsun?